Sinemasaya hoş geldiniz. Bu bölümde Netflix'in yeni dizilerinden Department Q'yu şöyle bir masaya yatıracağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Bu dizi bir kitap serisinden uyarlama. Dizinin temelini oluşturan Department Q adlı kitap serisi Danimarkalı yazar Jussi Adler Olsen tarafından iki bin yedi yılında yayımlanmaya başlamıştır. Polisiye işleri sevenler için hemen girişte söyleyeyim, önerebileceğim bir dizi. Bundan önce başka bir diziye başlayacaktım ama Mustafa Salih kardeşim şöyle bir yorum yazmış farklı bir videonun altına. Merak ettim, dedim izleyeyim bakayım nasıl bir şeymiş. Bir izlemeye başladım, bırakamadım. İzlerken aklıma direkt yine bir Netflix işi olan Birce Akalay'ın başrolde olduğu Mezarlık dizisi geldi. Hatırlayacaksınız, Birce Akalay'ın ekibini polis merkezinin bodrum katında atıl bir depoya yönlendiriyorlardı. Orada bir birim kuruluyordu. Çok benzer bir giriş burada vardı. Aa dedim ki bizimkilerden araklamışlar mezarlıktan. Sonra bunun bir kitap uyarlaması olduğunu duyunca Mezarlık dizisinin yapımcıları bu kitaptan böyle bir göz ucuyla kopya çekmiş olabilir gibi geldi bana. Ondan sonra karakterleri tanımaya başladık efendim. Aman tanrım, o da ne? Bunu da ilk defa ben söylemiş olayım. Matthew Goode'nin canlandırdığı Carl Morck isimli karakter resmen bizim Behzat Ç. amirimizin klonlanmış versiyonu ya da İskoçya şubesi diyebiliriz.
Dünya son derece tehlikeli bir yer ve bir tek kötü sürprizle her an herkesin hayatı mahvolabilir. Peki bu neden biliyor musun Martin? Çünkü siktiğimin gezegeninde yaşayan en tehlikeli yaratık biziz.
Saçı, başı, sakalı, yaşam tarzı, hal, hareketler, hemen hemen her şey. Şöyle bir kıyaslama yapacak olursak, otoriteye karşı itaatkar olmayışı, kafasına buyruk çalışması, sert mizacı, pasif agresif esprileri, geçmiş travmalarıyla cebelleşiyor olması, evlenip boşanmış olması ve eşiyle arada halen görüşüyor olması, çözülmemiş dosyaları saplantı haline getirmesi, her bölümde bira içmesi ya da futbolu çok sevmesi, zaman zaman panik ataklar yaşaması, psikolojik destek almak zorunda oluşu.
Şaka mısın? Karşımda yemek mi yiyeceksin?
Kendinizle yüzleşmeniz gerekiyor.
Çıkabilir miyim?
E, e, ta, tabii.
Kendi isteğiyle gitmiyor biliyorsunuz. Behzat Ç. de aynı şekildeydi. Mecburen aldığı psikolojik destekler vesaire vesaire. Behzat Ç. izlenmiş. Çok çok benzeyen bir karakter yaratmışlar diyebilirim.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Hikayenin hemen başında yine bir kural tanımazlık yapıyor. Carl ve ekip arkadaşı birlikte bir cinayeti çözmek için olay yerine gidiyorlar. Olay yerine diğer ekipler gelmeden giriş yapmamaları gerekiyor. Kapıda da görevli bir polis memuru var. Aşağıdaki polis de yanlarına alıp cinayetin işlendiği daireye giriyorlar. Saldırgan hala olay yerindedir. Öndeki genç polis memurunu ve bunları vuruyor ve olay yerinden kaçıyor. Polis memuru ölürken Carl'ın ekip arkadaşı yatağa mahkum kalıyor. Bacakları tutmaz hale geliyor. Carl tabii ki bunu saplantı haline getiriyor. Psikolojik destek almaya yönlendiriliyor. Burada da işte psikiyatrist Rachel'la tanışıyorlar. Carl'ın amirine işte bir teklif geliyor efendim. Sonuçlandırılmamış ve rafa kaldırılmış dosyaları tekrar gözden geçirip üzerinde çalışmaları için kraliyet bir bütçe ayırmış. Amiri de diyor ki seni diyor bu departmanın başına getiriyoruz. Bu birimin başında sen olacaksın. Bu olayları sen inceleyeceksin. Binanın kullanılmayan, eskiden soyunma odası olarak kullanılan bodrum kattaki bir bölümüne Carl'ı resmen sürgün ediyorlar aslında. Ve yanına Suriye'den mülteci olarak gelmiş olan Akram isimli karakteri veriyorlar. Carl ilk etapta Akram'a karşı böyle herkese karşı olduğu gibi ukala ve yukarıdan bakan bir tavırla yaklaşıyor ama Akram kendini kabullendirmek için yeni gelmiş olduğu ülkede iyi bir iş sahibi olabilmek için her şeyi alttan alan, aynı zamanda da işini aslında gerçekten çok iyi yapan bir adam. Bu karaktere dikkat çekilmiş.
Bir tür eşek şakası bu, değil mi?
O çok e, hevesli.
Evet, bu da baş belası demenin kısa yolu.
Ha, yani çok iyi anlaşacaksınız.
Ah, seni küçük. Akram, değil mi?
Evet efendim.
Adım Carl. Efendim değil ve çok meşgulüm, çok işim var.
Bu yüzden buradayım efendim. Carl.
Biliyorsunuz dünya genelinde birçok yer göç aldı. Türkiye'de de biz aynı sıkıntıları yaşıyoruz. Irkçılığın yeniden hortlaması gibi bir durum oldu. Burada Akram karakteriyle şunu gördük ki herkesi bir kefeye koyamayız. Herkes kötüdür ya da herkes şöyledir diyemeyiz şeklinde bizlere bir mesaj vermek istemişler. Dizi güzel başlıyor. Carl diyor ki ben günümü burada gün ederim, ense yaparım, zaman geçiririm falan filan, zaten canı sıkkın. Arkadaşını sık sık ziyaret ediyor. Böyle bir bağlılığı da var. Tıpkı bizim Behzat Reis'in olduğu gibi. Bu arada Akram ellerindeki dosyaları incelemeye başlıyor ve bu dosyalardan bir tanesi çok dikkatini çekiyor. dört yıl önce ortadan kaybolmuş olan savcı Merit'in dosyasını Carl'a incelemek için ısrarla sunuyor. Burası güzel bir detaydı. Bu dosya Carl'ın da bir şekilde dikkatini çekiyor ve belki de onu yeniden işine bağlıyor diyebiliriz. Merit ve Carl'ın hikayesine baktığımız zaman Merit de işte çok güçlü bir savcı, bir kadın cinayetinde izliyoruz. Çok güçlü bir adama karşı ısrarla adamın suçlu olduğunu söylüyor ama adam gücünden dolayı kendini bir şekilde aklamayı başarıyor.
Bundan sonra Merritt ortadan kayboluyor. Hikaye beraber başlıyor. Bir Carl'ı gösteriyor, bir Merritt'i gösteriyor ama bir anda Merritt ortadan kaybolmuş oluyor ve anlıyoruz ki aslında hikaye beraber gitmiyormuş. Merritt'in biz dört yıl önce yaşadığı dava sürecini izlemişiz. Böyle bir ters köşeyle başladı. Benim biraz kafam karıştı izlerken. Sonradan dedim ki tamam, ilginç bir şey yapmışlar. Değişik bir teknik kullanılmış, sevdim. Merritt bir yerde esir tutuluyor ve Carl Akram'la birlikte Merritt'i incelemeye başlıyorlar. Bayağı bir didik didik etmeye başlıyorlar. Bu arada Akram'ın çok sihirli dokunuşları var. Kendini kabullendirmeye çalışmasıyla birlikte dürüst bir adam olduğunu da görüyoruz. Ve aynı zamanda gerçekten pratik bir zekası var. Gözü kara. Suriye'de anladığım kadarıyla ajanlık eğitimi almış ya da ajanlık yapmış. dokuz bölüm ortalama birer saatlik bölümler yapmışlar. Gerçekten çok fazla yan karakter var. Çok fazla karakter var. Geri dönüşler var, flashbackler var. Kafam olduğu Mısır çarşısı, yani takip mekanizmasını kırmak için her şeyi yapmışlar ki başarılı da olmuş. Sonu böyle çok tahmin edilebilir değil. Her bölümde hadi canım falan ola ola devam ediyorsun. Böyle akıyor gidiyor. Açıkçası kesinlikle sıkmadı beni. Merritt işte çok güçlü bir savcı karakter olarak ilk başta tanıdık. Ondan sonra Merritt'in esir tutulduğu bir kapsül var. Daha doğrusu dalgıçların kullandığı bir basınç odasında rehin tutuluyor. Ve bunun başında iki karakteri görüyoruz. Bu iki karakter nedir, kimdir? Olay örgüsünü o kadar karmaşık bir şekilde işlemişler ama aynı zamanda o kadar açıklayıcı bir şekilde göstermişler ki böyle ilerleye ilerleye aa bu bu muymuş falan derken olay çok çok eski bir hesaplaşmaya dayanıyor. Merritt'i ilk başta böyle çok güçlü bir savcı olarak gördük, güçlü bir kadın olarak gördük. Esir tutulduğu alanda geçmişiyle yüzleşirken bir anda Merritt'i suçlamaya başlıyoruz. Hmm, bu da şöyle bir kadınmış falan deyip ön yargılar geliştiriyoruz. Bizi kendi içimizde çatıştırmayı başarmışlar. Bunu gerçekten yapabilmek kolay değil. Başarılı bir proje olmuş, onu söyleyebilirim. Merritt'in kardeşi var. William, bakıma muhtaç, yetişkin bir adam. İlk başta Merritt'le birlikte William'ı izlerken Merritt, William'ın işte bir trafik kazası sonrası beynine aldığı hasardan dolayı bazı sorunlar yaşadığını belirtmişti. Ama bu olayın da böyle olmadığını görünce biraz Merritt'e kızdık aslında. Bu kıvamı çok iyi vermişler. Ondan sonra William'ın da olayı çözmekle ilgili çok önemli etkileri vardı. William'ın karakterini de biraz yüceltmişler. Fazla gerçekçiydi. Makyajlar, ölüm sahneleri, cinayet sahneleri. Şöyle bir falso buldum. Psikopat Lyle karakterinin biliyorsunuz tek gözü simsiyahtı. Böyle bir problemi vardı gözünde. Ama Lyle vurulduğunda şöyle bir kare yakaladım. Burada İki gözü de aynı gözüküyor. Ufak bir hata yapmışlar gibi geldi bana. Bu detayı da atlamak istemedim. Temel hatlarıyla baktığım zaman ben diziyi beğendim arkadaşlar. Çok büyük ihtimalle ikinci sezonu da gelecek. Zaten birinci sezonun sonuna doğru ekip tamamen kurulmuş oldu. Department Q Muhtemelen geçmişteki olaylara da yönelecek. Bilmiyorum, kitap serisini hiç okumadım. Okuyanlar varsa dizi ve kitap birebir mi gidiyor? Bununla ilgili yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Muhtemelen Behzat Ç ile çok benzettiğim bu karakter tutacak ve birkaç sezon daha gider gibime geliyor. Birçok kişi gibi ben de şunu düşündüm. Savcı ve Carl yolları kesişmesine rağmen tanışmadılar, bir araya gelmediler. Behzat Ç'nin sevgilisi de savcıydı. Muhtemelen bu savcıyla bir ilişki olabilir. Ama bir de arada işte psikiyatrist kadın var, Rachel. Bir aşk üçgeni de olabilir. Bunlar benim tabii ki gelecek sezon için öngörüm. Çünkü Carl ve Merit'in yan yana geçişiyle bitirmişlerdi. Bu ikisini tanıştırmadan bu dizi bitmez. Ben diziyi beğendim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.